iki ve iki istemeyelim bence de. Aa.
Yapabileceğim tek şey bu. Başka hiçbir şey çıkmaz yani. Yani. Aa, flash atma be kanka.
E, Viego'yu niye banlamamışlar? Aa! The fuck?
Geldim Seha. Onu ben alırım. Dalga mı geçiyor? Sakin. Açıklayabilirim.
Gelmesi lazım.
Aa, ciddi misin sen? İyi aldım bari de. Gel bari. Şaka bende. Keserler mi onu? Onu ignite attı, o öldü de. Shaco çok fed oldu ya. Onu da kesecek. O nasıl bir... Oo nice. Bu güzel oldu bak. Tamam, bu güzel oldu. Fena değil.
Am I in think? I'm kinda in think here, I feel like.
Mega'yım mega. Daha ne yapayım be? Çok iyi. Al bunu, çabuk kaç.
T P geliyor. Yuh. Ee? Alırız ki. Şaka mı ya bu? Anlık.
Bizim bot lane'de arkadaşlar, o kadar ölmeseymiş ya. Yemin ederim attım flash'ı bu arada ona. Fla- Smite attığımda base atmamış olması lazımdı. Nasıl base atabiliyor ki?
Keseriz onları lan. Gel lan, ben tüm skill'leri dodge'layacağım şimdi. Oy! Aşırı zevk verdi.
Adamlar midde grup oluyor. Oh denesene oğlum, niye denemedin?
Baba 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 baba. Baba baba tipiye bak, tipiye bak, tipiye bak.
Kanka bastım Zhonya'yı.
Gayet iyi, gayet iyi. Ya kazandık ulan! Kazandık ulan anasını satayım.
Hayır ya. Of, ne kadar kötü oynadım ya.
Kanka ne kadar kötü W'lar atıyorsun ya. Bir de bizim adam geri çıkmaya çalışıyor. Zorla soktum. Ekko botta playz yapmış. Burada adamın saldırmamaya çalışıyor bunu. Boş konuşmaktan öldük ya. <laughs> Boş boş konuşmaktan öldük. Oyuna baksam, yayında olmasam ölmezdim orada. Önüme bakıyor olurdum.
Pusula gibi takılıyorum ben de ya seninle oynarken.
Kanka, Vel'Koz geldi kanka, öldüm ben ya. Allah kahretsin.
Kanka ben onlara bak uzaklaştırma saldırısı yaptım.
Kanka benim Doge'u gördün mü peki? Soru işareti. Dur ölme. Tıkla. Aa, aa. Dur buradan çıkmamız. Dostum şuradan da biri geliyor.
Pray, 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 praise. O, oraya, oraya, oraya.
Saniye, saniye. Yalnız, yalnız.
Oraya lütfen. Hop, hop gidiyormuş gibi. Hemen aldım skill'leri, manaları. Baba o bırak reis.
Kanka Orianna.
Allah ya Rabbi.
Aman tanrım. Ya bu hikayenin sonu böyle mi bitirdi kanka?
Kanka körler şaşılar bunlar neler yapıyorlar yani kanka.
Ezel gibi oldu. Eğlenceli. Az bir şey bir şey.
<laughs>
Kanka.
Tıklayamıyorum. Ya. Amına şakosu. Ağzını yüzünü bir s**eceksin var ya.
Ben gidiyorum. Geliyorum. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam.
Bak bak bak.
Go. Şuraya flash. Öyle sıkın.
Oy ha? Support da gelmiş.
Çok sinirli. Hayır ya. Takıma bak, midden onuncu kuleye veriyorlar bir de hala terbiyesiz herifler. Hani Samira... Dur tamam yapma yapma ya. Tamam teşekkürler. Salsın mı beni? Yapma yapma Alihan. Teşekkürler. Alihan sal sal vallahi sal. Arkamda Lilia var. Tamam Lilia'yı kesin ben bıraktım. Bu adam saldırmasın bana ama. Ha ha ha. Ezik seni. Alihan kazandık oyunu Alihan. Şaka yaptım ne izletim ya.
Adamların tek kazanma koşulu bizim hata yapmamız diyorum. Şuraya...
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?